Herkese selamlar dostlar. Ben Ahmet, kanalıma ve videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dostlarım. Bugün efsane mi gerçek mi serimizin, evet, bölüm sayısını unuttum. Herhalde arkadaşlar altıncı bölüm olsa gerek. altıncı bölümündeyiz. Yine tam gaz yola devam ediyoruz. Kanalımızın en sevilen serilerinden bir tanesi. Bu yüzden bakın, sizden değil senden, evet, o telefonun başındaki ya veya bilgisayarın başındaki kişi, senden bahsediyorum. Bir like atarsan benim için yeterlidir. Hepinizden bir like bekliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Allah, elim oldu lan. Sizler like'larınızı atarken ben de videoyu geçeyim. Bu arada arkadaşlar efsane mi gerçek mi için bir oynatma listemiz var. Diğer bölümleri izlemediyseniz diğer bölümleri de izleyebilirsiniz. Efsane gibi efsaneler var, öyle söyleyeyim artık. Hadi bakalım, öyle başlayalım. <laughs> Şimdi buradan Clash of Clans'taki efsaneler diyor. Diyor burada bir iskelet arkadaşlar birinci Goblin haritasındaki ee, yani birinci Goblin haritasını yenebiliyor. Öyle bir şey çevirmiş. Abicim bir iskelet bu kadar güçlü mü lan? Diyor ki kendimi Pekka gibi hissediyorum. İngilizcem gelişmiş yemin ediyorum ya. Ama diyor ki ana köydeki toptan... Hayır, bu arada bunun sesi çok mu yüksek? Arka planda oyun sesi açıkmış arkadaşlar. Diyor ki ama ana köydeki şeyi alamıyor. Denemek istiyorum bunda. Şimdi dostlarım burada ödeşim haritasında bir saldırımızı yapalım. Burada denemek istiyorum. Bir tane iskelet, sadece bir iskelet şu noktayı bırakırsam alabilecek mi? Bakın bıraktım. İskeletimizi bıraktık aga. Aga vallahi alıyor. Vallahi alıyor aga. Tutmayın küçük enişteyi. Gerçekten doğruymuş. Bir de bunu ana köyde deneyelim arkadaşlar. Bakalım bu iskelet. Bakın normalde topu indirdikten sonra belediyeye gidecek ve belediyeyi de indirecek arkadaşlar. Bir de ana köyde deneyelim. Hemen ana köyde de arkadaşlar bıraktım iskeletimi ve... Vallahi gerçek işe yarıyor arkadaşlar. Bu sefer kendimiz test etmiş olduk. Bakın iki tane bırakıyorum bu sefer. İki tane iskeletle. Evet, gerçekten videodaki doğruymuş arkadaşlar. Yani bildiğiniz dört beş atışta indiriyor ama Goblin köyünde maalesef o gücü sarf edemiyor. Şimdi ikinci efsanemiz burada diyor ki arkadaşlar e, Pekka her bir darbede Yetilerden bir tane yetimiz düşürüyor. Ama her bir darbede Pekka için diyor bunu arkadaşlar. Hmm. Bak. Tamam. Vurdu. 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 Ve tüm yetimisler çıktı. Bu da işe yarıyor arkadaşlar. Bunun da sebebini söyleyeyim mi sizlere? Biliyorsunuz yetiler her hasar yediğinde arkadaşlar belli bir hasarı var. Her on hasarda mı on beş, yüzde on beş hasarda bir arkadaşlar, tam bilmiyorum. Bir yetimiz bırakıyor. Şimdi Pekka'nın da hasar gücü çok yüksek olduğundan dolayı arkadaşlar neredeyse üç atışta yetiyi öldürdü. Bu sebepten dolayı her bir vuruşta Pekka için geçerli bu. Her bir vuruşta bir yetimiz çıkartıyor. Aslında bu ufak bir detay. Burada diyor ki R C, yani Royal Şampiyon arkadaşlar. Şampiyonumuz e, hiçbir birlik, yani defans hattı kalmayınca arkadaşlar e, klan kalesindeki birliklere kalkan fırlatabiliyor. Böyle söylüyor. Bunu böyle çevirdim. Şimdi bak, kalkanı bıraktı. Evet, bu da işe yarıyor arkadaşlar. Efsane değilmiş. Tekrardan bir fırlatsın. Vallahi helal olsun. İşe yarıyor arkadaşlar. Buna da bir like atalım. Şimdi burada diyor ki Kankam burada diyor ki bir seviye witch, yani cadı oluyor. Bir seviye cadı ile ee, son seviye iskelet. Çeviremedim bunu arkadaşlar. Ha, diyor ki bir seviye cadı son seviye cadıyı alabilir. Hani iskeletlerle oyalayıp arkadaşlar. Bakalım alabiliyor mu gerçekten? Bak iskeletlerle oyalamaya çalışıyor. Bu sefer de işe yaramadı. Düzgün atamadı. Burada düzgün atı. Heh, tamam bak. Diyor ki altmış dokuzuncu denemeden sonra maalesef arkadaşlar bir seviye cadı son seviye cadıyı indiremiyor maalesef. Hmm, burada diyor ki saat kulesi ve laboratuvarda arkadaşlar levelleri gösteren bir detay var. Bunu diyor. Bunu yeni fark etmem. <laughs> Harbi mi lan, bir köye dönebilir miyim? Şunu bir denemek istiyorum arkadaşlar. Dan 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 açıl bakalım. Şunu bir denemek istiyorum. Gerçekten orada o detaylar var mı? Ben mi? Bak burada merkez binasında arkadaşlar var. Bakın burada beş yazıyor. Ee, biliyorsunuz Roman rakamları mıydı? Roma rakamları mıydı? Tam hatırlayamadım ama orada beş yazıyordu arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya. Burada abicim belediye binasında bir şey yok. Tamam. Dedim belki belediye binasında da vardır o detay. Şimdi ne diyordu? Bizim saat kulemizde. Aha da gördüm arkadaşlar. Saat kulesinde e, gördüğünüz üzere sekizinci dokuzuncu seviye. dokuz demek ki böyleymiş. Bir çarpı ve solunda bir tane bir çizgi arkadaşlar. dokuzuncu seviye olduğu yazıyor. Bir de abicim şuradaki ha bunda da aynısı arkadaşlar gördüğünüz üzere. Hiç dikkatimi çekmemiş ha bu arada. Bu da gerçekmiş arkadaşlar. Diyerekten videomuza devam edelim. Güzel. Bu efsane de, bu detay aslında efsane değil de detay. yüz kırk tane deprem büyüsü belediye binasını alır. Bunu da deneriz aga. Bu arada deprem e, büyüsüyle ilgili bir şey de göstereceğim arkadaşlar. Neden bu kadar deprem büyüsü atmasına rağmen neredeyse bakın yüz taneye yakın deprem büyüsü attı ve hala belediye binası yıkılmadı arkadaşlar. Bunu bir deneyelim biz de. Bak neredeyse şu kadarcık bir canı kaldı. Minicik ha, şöyle şu kadarcık bir canı kaldı. Ama ona rağmen hala hala evet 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 bir tane daha gönder. Ve son deprem büyüsünü attı ve sonunda. Sonunda. Şimdi şunun da sebebini göstereyim arkadaşlar. Hemen büyü üret kısmından deprem büyüsünü gördüğünüz üzere arkadaşlar. Deprem büyüsü neredeyse son seviye için konuşuyorum. Son seviye deprem büyüsünde hasarın yüzde yirmi dokuz. Yani belediye binasındaki can puanı kaçsa, mesela belediye binamıza bakalım. Belediye binasının can puanı, isabet puanı sekiz bin dokuz yüz. Her bir hasarı deprem büyüsünün yüzde yirmi dokuz olarak hesaplayın arkadaşlar. Her bir hasar yediğinde yüzde yirmi dokuz, yüzde yirmi dokuz, yüzde yirmi dokuz. Bu sayı gittikçe azaldığı için arkadaşlar deprem büyüsünün etkisi de azalıyor. Bu sebepten dolayı hatta biz de deneyelim. Şimdi dostlarım yüz kırk tane gördüğünüz üzere şeyim var, deprem büyüm var. <laughs> Şimdi yüz kırk deprem büyüsünü atacağım. Bak şimdi biz de adam gibi böyle gönder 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 gönder. Şöyle yolluyorum, hepsini gönderiyorum abicim. Bak kırk tane kal-, kalana kadar atacağım ben de. Bak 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 cana bak. Abicim neredeyse çok az canı kaldı ya. Çok az canı, bak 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 yakınlaştırıyorum, cana bak. Minicik canı var dostlar gördüğünüz üzere. Şimdi birazcık daha uzaklaştırayım. Şöyle atıyorum, at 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 at, hepsini gönder.
Son yedi tane kaldı bak. yedi tane kaldı. Bir tane daha gönderiyorum. Bir tane daha gönderiyorum. Bir tane daha gönder. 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 Son deprem büyümüz kaldı. Gönderiyorum bunu da. Ve yüz kırk deprem büyüsünde yıkılıyor arkadaşlar. yüz kırk deprem büyüsünde. Bu da işe yarıyormuş dostlarım. Hadi bakalım. Diyor ki unicorn, yani şifa veren atımız arkadaşlar. E, hava birimlerine de şifalıyor. Diyor ki işe yarıyor. Diyor ki şifacıdan daha iyiyim ben. Orada bir espri yapmış tabii ki de. Evet. Burada ne diyor biliyor musunuz dostlar? Royal Ghost, yani e, Royal neydi lan Royal Ghost? Hayalet Şampiyon diye geçiyor biliyorsunuz. Oyuna da geldi bizim arkadaşlar bu Cadılar Bayramı etkinliğinde çok güçlü bir askerdi. Onu da güçlü yapan ne biliyor musunuz? Diyor ki hasar puanı Pekka'yla aynı arkadaşlar ve can puanı da Sinsi Goblin'den, yedinci seviye Sinsi Goblin'den aynı. Yani bir nevi şöyle düşünün. Bir tane Sinsi Goblin ve bir tane Pekka'nın birleşiminden ortaya çıkan bir asker arkadaşlar. Aynı anda bakın, aynı top seviyeleri, aynı askerler, ikisi aynı anda ölüyor. Hasarlarına bakın arkadaşlar. Pekka var orada. Sol tarafta da e, hayaletimiz var. Ve ikisi de neredeyse aynı hasarı veriyor dostlar. Sadece birisinin hızı diğerinden daha farklı ama aynı sürede indiriyorlar. Bu da işe yarıyor. Bu da ufak bir detaydı. İlginç bir detay. Burada diyor ki ha ha bu arada bunu kesinlikle bilmiyorsunuzdur. Net diyorum, bunu bilmiyorsunuzdur. Yak eskiden toplu alan hasarı veren bir askermiş arkadaşlar. Şimdi ise tekli bir şekilde iskeletlere hasar veriyor. Bak eskiden old, bak toplu vuruyor şu an. Neredeyse üç vuruşta arkadaşlar tüm iskeletleri indirdi. Şimdi yenisinde yeni yaktı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tek tek iskeletleri indiriyor. Bu ne zaman geldi bilmiyorum. Açık konuşmak gerekirse ne zaman geldi bilmiyorum. En son güncellemede bence geldi bu arkadaşlar. Ama değişik bir detaymış. Bunu da yeni öğrenmiş olduk arkadaşlar. Burada diyor ki kartal topu e, miners, yani madenci yerin altına girdiği zaman hasar veremiyor. Böyle bir şey çevirmede bulmuş ama anlayamadım. <laughs> Bir göreceğiz arkadaşlar. Attı. Bak attı. Yerin altına girdi. Bir güzel takip ediyor bak. O meteor kayaları takip ediyor arkadaşlar. Ama gördüğünüz üzere hasar yemiyor. Ha, hasar yiyormuş yani çevirmede arkadaşlar, yanlış yapmışım. Hasar yiyormuş demiş ama hasar yemiyor arkadaşlar. Bu da ilginç bir detay. Valla yeni yeni şeyler öğrendim. Ben bir de bu yaka bakmak istiyorum hazır gelmişken. Yakımız gerçi yatıyor da info kısmından bakabilir miyim? Ee, halan tek hedef. Evet, tek hedef yazıyor arkadaşlar alan türü. Herhalde alan hasarı deseydi çoklu, hani birden fazla hasar verecekmiş. Burada diyor ki duvarları daha fazla hasar verir. Hedef türü, hedef türü tek hasar. Ha, duvar olarak vermemiş. Özel gücünü duvar olarak yazmışlar. Tamam. Keşke bu hayvanların ilk geldiği zamanki bir e, şeyi olsaydı ya, bir ekran görüntüsü olsaydı. Acaba bunu montajda falan eklemeye çalışırım bulabilirsem, bulamazsam zaten ekleyemem arkadaşlar. E, bakacağım Hasan, e, hasar türüne tek hedef yazıyor mu yazmıyor mu onu da öğreneceğiz arkadaşlar. Unicorn'da şöyle bir bilgi daha vereyim. Bunu eklememişler Unicorn hakkında. Unicorn arkadaşlar Tek hava birimlerini değil, kara, hava, asker, hero ve üstüne bonus olarak arkadaşlar mesela buradaki gördüğünüz koca öküz, baykuş, elektro, lasi vesaire artık neyse abicim tüm hayvanları da şifalıyor. Bunu da belirteyim, yani siz arkadaşlar barbar kralınız öldü, tüm askerleriniz öldü. Sadece koca öküz yakınız ve tek boynuzlu atınız kalırsa bu tek boynuzlu at arkadaşlar, yani unicorn gidip yakı şifalayacaktır. Bunu da bilgilendireyim. Bu da ufak bir detay olsun sizin için. Ee, onun dışında başka da bir şey yok. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kısa bir ya çerezlik bölüm arkadaşlar bunlar. İzle geç, like'ını at, izle geç. Şimdi taş kağıt makas yapıp videoyu sonlandıracağım. Hadi başlıyoruz. Bak hile yapmak yok. Taş, kağıt, makas. Büyük ihtimal sen beni yendin. Tekrar. Taş, kağıt, makas. Bu sefer bir bir oldu. Taş, kağıt, makas. Büyük ihtimal ben e, kağıt yaptığım için sen kaybettin. Like at.